Türk Kızılay Aydın İl Başkanlığı Sevgi Marketimizden herkese merhaba. Kadın gönüllülerimizle beraber bugün bayrama hazırlıklar yapıyoruz.
Bugün Sevgi Marketimize yardıma geldim. Hem kadın olarak hem de genç olarak buradayım. Bayram için hazırlık yapıyoruz.
Evet, Anneler Günü hediyelerimiz hazır. Sevgi evlerinde çalışan ve gönüllü annelik yapan annelerimize hediyelerimizi hazırladık. Anneler Günü dolayısıyla.
Kız çocuklar için bayramlık hazırlıyorum. İnşallah bayramda kız çocuklarımıza ulaştıracağız.
Evet. Bayramda 5 köy hedefledik. Oyuncak ve elbiselerimizle beraber köylere gönüllülerimizle, gönüllü araçlarımızla gidip bayramda çocuklarımızı sevindireceğiz. Nasıl burada çalışmak Fadime Hanım, güzel mi?
Çok güzel, çok büyük bir mutluluk. Anlatamam yani. Bence yaşanır.
Gönüllü olarak annelerimize ve çocuklarımıza bayramlık olarak hediyeler hazırladık. Gönüllü olarak Sevgi Marketi'ndeyiz.